Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bitcoin'de tekrardan bir düşüş yaşadık. Bunun sebebi hem global olarak henüz bu varyant olaylarının çözülmemiş olması hem de bizim Bitcoin'e doğru düzgün para ve hacim girişi görmememiz. Burada Coin Market Cap'i ilk olarak göstermek istiyorum sizlere. Burada arkadaşlar 24 saatlik hacme baktığımız zaman 30 milyar dolarlara kadar bu hacim gerilemiş durumda. Bu bizlere şöyle bir şey ifade ediyor aslında bakarsanız. Şu anda piyasada hacim dönmüyor. Bu sebeple düşüş yönündeki olan eğilimler daha sert gerçekleşiyor. Yükselişte ise trene insanlar açıkçası binmiyorlar. Bu temel verilerden sonra teknik analiz kısmına bakalım beraber. 46.800 bizler için önemli bir destek. Bunu biliyoruz. Fakat şimdi artık bir diğer önemli desteğimiz de oluştu. Bizim 45.700'ler civarında da Bitcoin'de bir desteğimiz mevcut. Bu desteklerin aşağı yönlü kırılmaması gerekiyor arkadaşlar. 46.800 kırılırsa 45.700'e gideceğiz. 45 aşağı kırılırsa da 44'e kadar bir gerileme Bitcoin için kaçınılmaz olacaktır. Bunun dışında pek çok arkadaş tabii ki korkuyorlar. Buradaki iğneden dolayı Bitcoin buradaki boşluğu doldurmak isteyebilir diye düşünüyorlar. Haksız da sayılmazlar. Evet, böyle de bir ihtimal, böyle de bir senaryo masada. Fakat biz şimdilik önemli bir detay var burada. Düşen trend var. Baktığınız zaman kısa vade Aralık başından gelen şu görmüş olduğunuz düşen trend. Ve buradan da bir yükselen trend kanalı çizdiğimiz zaman burada bir takoz oluşuyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz takozun kırılımı bizler için son derece büyük bir önem teşkil edecektir. Çünkü burada yukarı yönlü gelecek bir kırılım Bitcoin'de ufak bir yukarı sıçrama, akabinden de gelen şuradaki büyük trendin, büyük düşen trendin düşmesi bizler için aslında güzel bir yükseliş sağlama potansiyeli var. Dediğim gibi şu anda Aralık 24 Aralık'a kadar buradaki takoz devam ediyor gibi gözüküyor. 24 Aralık'a kadar yukarı veya aşağı yönlü çok sert bir hareket ben bekliyorum. Buradaki nasıl anlayacağız bu hareketi? Ben sizlere hemen bir acil yayın yaparım. Bu trend yukarı yönlü kırılırsa hemen yukarı yönlü sert hareket geliyor deriz. Buradaki trend aşağı yönlü kırılırsa da aşağı yönlü 44.000'e belki de sert bir hareket gelme potansiyeli var. Bir de burada haftalık periyotta bakın, haftalık periyotta da bir yükselen trendimiz mevcut. Onu atlamamak lazım. Burada haftalık periyotta gelen yükselen trendimizin de destek lokasyonu 43.000'lere dayandı. Bitcoin'de yani destekler epey bir yukarı çekildi. Özellikle trend destekleri. Bu birazcık güzel bir şey. Yani geçtiğimiz seferki gibi 30 binleri görme olasılığı zor gözüküyor. 30 binle kastım 30 bin 35 bin bandı arasını görmesi zor gibi gözüküyor Bitcoin'in. Fakat bir yandan da piyasada bu hacim yok. Bu sebeple de doğru düzgün bir yükseliş henüz elde edebilmiş değiliz. Dominans endeksi hakkında konuşarak altcoin'ler hakkında birazcık ayna tutmaya çalışayım sizlere. Bu arada ufak bir bilgilendirme yapayım sizlere. Bildiğiniz gibi sizlerle paylaşıyorum ben yaptığım şeyleri. Burada arkadaşlar Quantfury'de bildiğiniz gibi sepet hazırlamıştım. Burada işlem ücreti ödemeden, komisyonu ödemeden sepet tutabiliyorum. Bu sebeple Quantfury kullanıyorum. Açıklama kısmından linki göz atabilirsiniz siz de. Burada arkadaşlar Quantfury'deki pozisyonları ben giriş noktasına stopladım. Giriş noktasına stop çektim.
Bunlar giriş lokasyonunda stoplandılar arkadaşlar ve işlemlerimi ben açıkçası kapattım Quantfury'deki. Yani stop oldular. Mesela örnek verecek olursam link girişi yapmıştım 17-18 civarından. Bu tam 18 civarlarından. Buraya tekrar bir iğne atıp stop etti beni. Bunun sebebi olacak bir zarardan kendimi korumak istemem arkadaşlar. Böyle bir strateji belirttim, benimsedim. Bunu siz de uygulayabilirsiniz. Nasıl yaptım arkadaşlar? Dipten topladım mesela şu civarlardan, 4 civarından almıştım ben. Ve bekliyordum. Biraz yukarı atınca dedim ki giriş noktasına çekeyim ben stopumu. En kötü zararsız kapatırım. Eğer buradan vurup yukarı giderse de karımı alırım gözüyle baktım. Bu sebeple siz de böyle bir hareket seyredebilirsiniz. Dediğim gibi şu anda orası stop olmuş durumda fakat işleme Mana ve Sand'den eklemeler yaptım arkadaşlar. Bunlar çok güzel gidiyor bugün. Metaverse evreninde biraz daha sepete dağıttım. Metaverse güzel gidiyor bildiğiniz gibi. Hepiniz bunların projelerini benden bile daha iyi biliyorsunuzdur zaten. Onlara bir göz atın derim. Veya videosunu isterseniz de yorumlar kısmında belirtin. Videosunu da çekeriz Metaverse hangi coinlere sepete dağıttığımı. Onları sizlere ayrıntılı olarak bildiririm. Dominans endeksine gelin konuşalım. Dominans endeksinde aşağı kırılım bizler için önem teşkil ediyor. Neden? Çünkü bakın dominans endeksi 40 seviyesi bizim düşebileceğimiz çok düşük lokasyonlardan bir tanesi. Bakın Mayıs ayında buraya kadar düşmüşüz. Mayıs ayına kadar geçen sene Ağustos ayında buraya kadar düşmüşüz. Ve şu anda aslında bakarsanız buradan sonra büyük düşüşlerin geldiğinde aslında birazcık anlayabilirsiniz. Eğer buradan yukarı yönlü vurursak, yani dominans endeksi yukarı atak yaparsa altcoin'lerde yine ezilmeler gerçekleşir. Fakat benim tahminim arkadaşlar Bitcoin'e henüz para girişinin durmayacağını düşünüyorum. Çünkü reklamlar ve influence aslında çok arttı Bitcoin'de. Bu sebeple belirli bir noktaya kadar düşebiliyor artık. Tabi doğal olarak şu anda bir kararsızlık var. Yani işlem yaparken geri durmak, yani biraz daha en azından 2 kere 3 kere düşünmek şu anda faydalı olacaktır. Ethereum paritesine bakalım. Ethereum'da yükseliş trendi hala devam ediyor. Ethereum'da çok ciddi bir sıkıntı olmadı arkadaşlar. Bakın zaten Bitcoin düşüş yaşamış olsa bile altcoin'ler toparladı kendini, pek çok altcoin. Burada görmüş olduğunuz gibi işte mesela Mana çok güzel yükseliş yaptı. AVAX zaten AVAX'ı belirtmiştik. AVAX tuttuğumu. AVAX'da ciddi bir karla 100 civarlarında şurada şu civarda olması lazım. Ben satış gerçekleştirmiştim zaten. Quantfury'de tutuyordum. Bunu sizlere söylemiştim. Buradan sonra biraz daha ilerledi. AVAX, Solana, Mana, Sand bunlar arkadaşlar proje coinleridir. Yani bir şey vaat ederler ve bunun üstüne bir şeyler geliştirirler. Bu sebeple olası düşüşlerde bile bu coinler sağlam ayakta kalmaya başlıyorlar. Ethereum da bunlardan biri. Bu tarz coinlere önümüzdeki şu düşüşlerde odaklanmak sizlerin faydasına olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Benim şahsi fikrimdir bu. İşte AVAX, Mana, Ben sizlere söyleyeyim bunları. Bunlar hakkında ayrıntılı bir de video çekerim. Bu düşüşte hangi altcoin'lerin tutulması gerektiği veya hangi altcoin'ler düşerse eklenme yapılma, hangilerinden vazgeçilmeli. Bunlardan bahsettiğim bir video çekebilirim. Yorumlarda isterseniz belirtin bana. Çünkü proje coin'leri şu anda çok güzel, sağlam ilerliyorlar. Ya da güzel toparladılar diyelim. Evet, hepsi düştüler zaten ama yine güzel toparladılar kendilerini. Bitcoin'de burada hafif gelecek bir yukarı hareket, buradaki trendin kırılımı onları tekrar eski fiyatlarına fiyatlayacaktır. Gelin biraz sizlerin istediklerine bakalım arkadaşlar. Alice. Alice bildiğiniz gibi ben almıştım, tutuyorum. <laughs> Hala tutuyorum. Herhangi bir gelişme olmadı. Yani bu civardan aldım. Tekrar aynı yere geldi. Şu anda aynı konuma geldi. Metaverse olduğu için çok Alice'in aslına bakarsanız ben Metaverse projesini falan filan çok da beğenmiyorum. Yani burada Alice'de büyük bir talep var. Bunu değerlendirmek istiyorum. Çünkü Alice'in gerçekten web sitesini falan incelediğiniz zaman, baktığınız zaman çok da profesyonel gözükmüyorlar. Yani bir Mana'nın yanında, bir Sand yanında ya da bir Enjin yanındaki gibi güzel bir proje izlenimi bırakmadılar bende ama yine de aldım bir miktar ve tutuyorum. Burada olur da yukarı bir tekrar eski fiyatlarına fiyatlanırsa satış gerçekleştireceğim. Yani çok tutmayacağım. Bunu da sizleri bilgilendiririm. Burada 11-10 seviyesiyle 13.40 seviyesi arası önemli. Buranın yukarısına 13.40'ın yukarısına gelecek kırılım hızlandırır Alice'i. Yukarı pump atabilir. Aşağı gelecek harekette ise destek lokasyonuna kadar, yani bu nereye tekabül ediyor şu anda? Çok güzel bir destek lokasyonu 9.72'deymiş. Oraya kadar bir geri çekilme yaşayabilir arkadaşlar. Bunun dışında son olarak sizlerle birlikte isterseniz şeye bakalım. Solana'ya bakalım. Solana hakkında konuşmadık sanırım. Solana'da arkadaşlar şu anda güzel toparlamış coinlerden bir tanesini. Bu diplerden alan arkadaşlar şanslı. Ben Solana ve AVAX yatırımı yapmıştım. Solana'dan biraz erken çıktım. AVAX'ı biraz bekletmiştim çünkü riski azaltmak istemiştim. Bekliyorum hala şu anda 187 seviyesinin üstüne gelecek bir kırılımda aslında bakarsanız almayı tekrar düşünebilirim. Onun dışında tekrar eski seviyelerine düşerse, yani burada 150'li seviyeleri görürsek o zaman bir de alım yaparım Solana'dan. Bunun dışında 187'yi kırarsak 232 hedef. Buradan direnç yersekse hedef arkadaşlar 152 civarları destek olacaktır. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Yorumlarda sorularınızı sormayı, beni sevdiğinizi belli etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.